on altıncı soruda Anayasa kitabına X, ceza hukuku kitabını da Y dersek, öncelikle X'in iki bölü üçünü her gün sekiz sayfa okuyarak dediğine göre sekize böldüğümüz zaman bize gün sayısını verecek. Diğer kitabı ise üç y bölü dördünü her gün altışar sayfa okuyormuş ve toplamda yetmiş sekiz günde bitirmiş. Bunu düzenleyecek olursak denklemimiz iki x artı üç y eşittir bin sekiz yüz yetmiş iki bulunacak. Kalan kısmını diyor, yani x bölü üçünü on iki günde, on iki sayfa, günde on iki sayfa okuyormuş. Ee, y bölü dördünü de dokuz sayfa okuyormuş. Bunu da toplamda yirmi dört günde bitirmiş. Bu denklemi de düzenleyecek olursak x artı y eşittir sekiz yüz altmış dört bulunur. Birinci denklemimizle ikinci denklemimizden x ve y'yi bulursak x'imizi iki bilinmeyen denklemden x'imizi yedi yüz yirmi, y'yi de yüz kırk dört buluyoruz. Bunların oranını sormuş. O zaman cevap ne olacaktır? beş.